Sakin ol. Sakin ol. Fatmagül neler yaptırdın bana. Sana zarar vermek istemiyorum. Geldik canım. Geldik. Şimdi rahat ettireceğim seni.
Birazdan tamamen kendine geleceksin. İyi misin Fatmagül? Ha?
Bırak beni.
Şş, sakin ol. Gel. Yaslan şöyle, sakin ol.
Neresi burası? Neredeyiz?
Hiç kimsenin bulamayacağı bir yerde. Ağlasan da, yardım istemek için bağırsan da zaten sesini duyuramazsın.
Mustafa delirdin mi? Ne yaptın sen?
Evet. Günlerdir kafamda olanı yaptım. Hesapladım. Çaresiz kaldığımda, bir köşeye sıkıştığımda seni de yanıma alacağımı planlıyordum. Ama olaylar düşündüğümden önce gelişti. Hacer beni sırtımdan vurdu.
Neredeyiz biz?
Merak etme, çok fazla kalmayacağız burada. Vakti gelince gideceğiz. Otur şuraya.
Başın daha büyük derde girecek.
Aksine dertlerimizden kurtulacağız. Bundan sonra aramıza kimse giremeyecek. Kimse bizi ayıramayacak. Ölüme bile birlikte gideceğiz. Otur şuraya Fatmagül.
Bırak! Beni burada zorla tutamazsın.
Öyle bir tutarım ki. Fatmagül, canını yakmak istemiyorum. Beni mecbur etme. Telefonun nerede senin? Telefonun nerede senin?
Mustafa bırak. Bak vallahi daha zor olacak durumum. Bırak işte.
Sus Fatmagül, sus. Bağırma. Ağzında bağlamak zorunda bırakma beni. Sakin sakin konuşalım. Tamam mı? Eski günlerdeki gibi. Sanki hiç kötü bir şey yaşanmamış gibi.
Kurtulamayacaksın. Bulacaklar.
İmkanı yok. Bulamayacaklar, seni öyle bir yere getirdim ki hiç ümitlenme.
Bana bakma öyle, ben senin düşmanın değilim.
Artık öyle. Sen de benim düşmanlarımdan birisin.
Sen benim gelinim olacaktın. Benim gelinim. O yıl daha çok para biriktirebilseydim, evi daha önce bitirebilseydim, yaz başında evlenmiş olacaktık. Sen de beni evden uğurlayacaktın balığa. O gece hiç dışarı çıkmayacaktın. Kendi elimle tam istediğin gibi yapıyordum evi. Gelinime evini kendi ellerimle yapıyordum. Denizden koşa koşa evime gelecektim. Sen de benim sevdiğim yemekleri yapacaktın. O seni benden almasaydı. O seni benden almasaydı.
Kerim beni senden almadı. Sen bana sırtını döndün.
Evet, bir hata yaptım. Pişman olup geri döndüm. Gözlerime baka baka arkanı dönüp gittin. Sana en büyük kötülüğü yapanlardan birini bana tercih ettin Fatmagül. Sen benim canımı çok yaktın. Hem de defalarca. Herkese başımı eğdiğim yetmedi. Bir de onun karısı olmana katlanmak zorunda kaldım ben.
Yaşananların hiçbiri benim suçum değil. Kimse benim kadar acı çekmedi.
Sen benim ne çektiğimi nereden bileceksin ki? He? Bilemezsin.
Sen suç üstüne suç işledin Mustafa. Şimdi bu da eklenecek. Beni bulduklarında
Kimse seni bulamayacak. Kimse seni bulamayacak. Duydun mu beni?
suçun katlanacak. Bırak beni ya da git teslim ol. Ben de anlatırım polise. Bütün yaptıklarının benim için olduğunu söylerim.
Sen çocuk mu kandırıyorsun?
Yemin ederim gider konuşurum polisle. Daha az ceza alman için ne gerekiyorsa yaparım. Ama bırak beni Mustafa, ne olur bırak gideyim.
Sen beni ihbar ettin Fatmagül. Ben senin intikamını almak için elimi kana buladım. Ama sen beni ihbar ettin. Senin elini bıraktım diye sen de böyle intikamını alıyorsun benden.
Ne olur bırak beni. Ne olursun bırak gideyim, yalvarıyorum.
Ona gitmek için şimdi de yalvarıyorsun bana. Onun için ağlıyorsun karşımda.
Fatmagül. Fatmagül sen onu o kadar mı çok seviyorsun? Ha, söyle Fatmagül. Hayır de. Sana hala kızgın olduğum için bunu yapıyorum de. Söyle. Beni sevdiğini söyle Fatmagül.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.